Bir otomobilin fabrika çıkışında belirlenen performansının aslında potansiyelinin tamamı olmadığını, bu potansiyelin bir yazılımla kısıtlandığını düşünelim. Bugün motor yazılımı ayarlama konusunu, yani tuning işlemini gerçek bir vaka üzerinden analitik bir yaklaşımla ele alacağız. Bu sayede saklı gücün nasıl ortaya çıkarıldığını ve bu sürecin arkasındaki teknik ve ticari mantığı derinlemesine inceleyeceğiz.
Analizimizin yol haritası oldukça net. İlk olarak bir aracın fabrika verilerinin neden altında performans gösterdiğini tanımlayan performans açığı kavramını inceleyeceğiz. Sonrasında yazılım müdahalesinin bu gücü nasıl açığa çıkardığını somut verilerle ortaya koyacağız. Tabii her teknik müdahalenin belirli sınırları vardır. Bunları da analiz edeceğiz. Dördüncü bölümde kritik bir soruyu yanıtlayacağız. Üreticiler motorları neden kasıtlı olarak kısıtlar? Ve son olarak bu işlemin risklerini ve dikkat edilmesi gereken hususları ele alarak bütünsel bir değerlendirme sunacağız.
Analizimiz kağıt üzerinde vaat edilen teknik veriyle aracın yolda sergilediği gerçek performans arasındaki farkla başlıyor. İncelediğimiz vaka, motorun mekanik potansiyelinin bilinçli olarak altında bir performansla teslim edilen ve bu eksikliği sahibine her kullanımda hissettiren bir aracı konu alıyor.
Karşılaştığımız durum somut ve ölçülebilir verilere dayanıyor. Araç, sahibine vaat edilen 115 kW'lık gücün yaklaşık %11 altında, yani 102 kW'lık bir performansla teslim edilmiş. Bakın, burası çok önemli. Bu güç kaybı mekanik bir arızadan veya bir üretim hatasından kaynaklanmıyor, tamamen üreticinin bilinçli olarak koyduğu bir yazılım sınırlamasının bir sonucu. Yani sorun donanımda değil, o donanımı yöneten yazılımdaydı.
Bu %11'lik teorik eksiklik, sürücü için günlük kullanımda çok daha somut sorunlara yol açıyordu. Yokuşlarda yetersiz çekiş gücü, yavaş ivmelenme ve genel bir hantallık hissi. Yani rakamların ötesinde bu durum, sürüş deneyimini ve aracın kullanım amacına uygunluğunu doğrudan etkileyen pratik bir probleme dönüşmüştü. Bu da doğal olarak bir çözüm arayışını zorunlu kıldı. Peki, motorun potansiyelini sınırlayan bu dijital kilidi açmanın yolu neydi? İşte cevap burada yatıyor. Sektörde tuning ya da remap olarak bilinen, motorun mevcut yazılımını yeniden programlayarak optimize etme işleminde.
Bu işlem, kaba bir modifikasyon değil, aksine cerrahi bir hassasiyetle yürütülen 3 adımlı dijital bir operasyondur. İlk adımda aracın beyni diyebileceğimiz motor kontrol ünitesindeki, yani ECU'daki mevcut yazılım, özel ekipmanlar aracılığıyla okunarak kopyalanır. İkinci ve en kritik adımda bu yazılımın haritaları uzman mühendisler tarafından analiz edilir, yakıt, turbo basıncı gibi parametreler motorun güvenlik sınırları içerisinde kalacak şekilde yeniden düzenlenir. Son olarak bu yeni ve optimize edilmiş yazılım araca geri yüklenir.
Ve işte operasyonun en somut sonucu. Yapılan yazılım ayarı sadece kayıp gücü geri getirmekle kalmadı, aynı zamanda motora fazladan 30 beygir gücü ekleyerek aracın gerçek potansiyelini de ortaya çıkardı. Bu, basit bir iyileştirmenin ötesinde bir performans dönüşümüydü.
Ve bu da denklemin diğer, belki de günlük sürüşte daha fazla hissedilen kısmını gösteriyor. Tam 60 Newton metrelik bir tork artışı. Tork, biliyorsunuz aracın çekiş gücünü ve ivmelenme yeteneğini doğrudan belirleyen kuvvettir. Bu artış özellikle düşük devirlerde aracın çok daha canlı ve istekli tepkiler vermesini sağladı. Ancak şunu anlamak kritik bir öneme sahip. Yazılım ayarı her sorunu çözen sihirli bir çözüm değildir. Bu işlemin oldukça belirgin ve net sınırları var. Burada çok önemli bir ayrım var. Yazılım ayarı, motorun yazılımsal performans açığını başarıyla kapattı ve sürüşü iyileştirdi. Fakat bu, aracın diğer sistemlerindeki sorunları çözebileceği anlamına gelmiyordu. Vaka çalışmamızda şanzıman kontrol ünitesindeki ayrı bir yazılım hatası veya mekanik bir problem bu işlemden hiçbir şekilde etkilenmedi. Yani motor artık daha güçlüydü, evet, ancak şanzıman eski sorunlarını sergilemeye devam ediyordu. Bunu bir kural olarak düşünebiliriz. Motor yazılımı ayarı yalnızca motor kontrol ünitesinin yani ECU'nun yönettiği parametreleri değiştirebilir. Aşınmış bir lastiği, arızalı bir yakıt pompasını veya bozuk bir multimedya ekranını düzeltme gibi bir yeteneği yoktur. Her sistem kendi sınırları içinde çalışır ve motor yazılımı aracın diğer bağımsız mekanik veya elektronik bileşenlerindeki kusurları gideremez.
İşte tüm bu analiz akla en temel soruyu getiriyor. Bir üretici milyonlarca dolarlık Ar-Ge ile geliştirdiği bir motorun performansını neden kasıtlı olarak sınırlar?
Cevap, motorun mühendislik yeteneklerinde değil, tamamen ticari ve yasal stratejilerde yatıyor. Birincisi, birçok ülkedeki vergi sistemleri motor gücüne dayalıdır. Üreticiler, araçlarını daha düşük bir vergi dilimine sokmak için gücü yazılımla sınırlar. İkincisi, dünyanın farklı bölgelerindeki katı emisyon kuralları belirli bir salınım değerini aşmamak için motorun daha düşük güçte çalışmasını gerektirebilir. En yaygın nedenlerden biri de pazar segmentasyonudur. Aynı mekanik motora sahip iki farklı model sadece yazılım farkıyla bir giriş seviyesi ve bir performans modeli olarak satılır. Son olarak motorun ürettiği gücün şanzıman gibi diğer aktarma organlarının dayanıklılık sınırlarını aşmaması için de bir denge kurulması gerekebilir.
Ve işte bu stratejinin ne kadar ileri gidebileceğine dair uzmanın verdiği çarpıcı bir örnek. Mekanik olarak aslında 2.0 litrelik bir motor, sadece pazar konumlandırması ve vergi avantajı sağlamak amacıyla yazılımla tam 100 beygir gücü kısıtlanarak 1.6 litrelik bir motor gibi satılıyor. Bu, yazılım tarafından ne kadar büyük bir potansiyelin engellenebildiğini çok net bir şekilde gözler önüne seriyor.
Bütün bu potansiyel kulağa oldukça çekici gelse de akıllara kaçınılmaz olarak bazı kritik sorular geliyor. Şimdi, motor yazılımı ayarlama işlemini düşünen bir araç sahibinin aklındaki en önemli endişeleri ve potansiyel riskleri analitik bir bakış açısıyla yanıtlayalım.
İlk ve belki de en önemli soru bu. Bu işlem motoruma zarar verir mi? Performansı artırırken farkında olmadan motorun ömrünü kısaltmış olur muyuz?
Analizimiz gösteriyor ki, profesyonelce yapıldığı takdirde cevap hayır. Çünkü bu işlem motorun mühendislik toleranslarını ve üreticinin belirlediği güvenlik limitlerini aşmaz. Hatta tam aksine motorun mevcut gücü daha verimli ve daha düşük devirlerde üretmesini sağlayarak bazı durumlarda motor üzerindeki stresi azaltabilir. Araç aynı hıza ulaşmak için daha az gaza ihtiyaç duyar. Bu da teorik olarak aşınmayı azaltabilir ve yakıt ekonomisine olumlu katkıda bulunabilir. Peki ya garanti konusu? Bu modifikasyon aracımın üretici garantisini geçersiz kılar mı? Bu, birçok araç sahibi için karar verme sürecindeki en kritik endişelerden biri.
Bu konunun cevabı biraz daha detaylı. İncelediğimiz uzman 25 yıllık tecrübelerinde yaptıkları işlem nedeniyle iptal edilen tek bir garanti vakasıyla karşılaşmadıklarını belirtiyor. Bunun temel nedeni, profesyonel ve lisanslı yazılımların yetkili servislerin standart teşhis cihazları tarafından tespit edilemeyecek şekilde tasarlanması. Ancak şu önemli notu da düşmek gerekiyor. Yasal olarak araçta yapılan herhangi bir modifikasyon tespit edilirse, garanti sağlayıcının arızayla ilgili olabilecek parçadaki garantiyi sonlandırma hakkı her zaman saklıdır. Nihai karar daima onlara aittir.
Ve zorunlu yasal uyarımızı yapalım. Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir.